Evet, herkese merhabalar. Kuzenler ile oyun zamanından ben Umut. Gördüğünüz gibi ekranlarınızda pes 2015 var. Evet, pes 2015 çok hafif bir inceleme yapalım ve ondan sonra da bir maçımıza başlayalım. Şimdi hemen şunu bildireyim. İşte ben önceden Orion'un oyunlarındayken pes videoları çok sevilmişti. İşte burada da hemen pes 2015 çıktı ve hemen çekelim dedik bize videosunu. Evet. Şimdi pes 2015 çıktı. Ve birazcık geç çıktı. Normalde pes biliyorsunuz erkenden çıkardı. Bu oyunumuz 13 Kasım mıydı neydi? Tam tarihini hatırlayamıyorum ama çıkışını yapmıştı. Her neyse. Şimdi bir genel olarak hemen menüye bakalım işte. Menüde neler var? Aslında birazcık FIFA'dan şey yapılmış diyebiliriz. Yani çalınmış demiş laf olmaz da hani özenilmiş diyebiliriz. Ha ama kötü mü olmuş? Hayır. Gayet güzel olmuş hatta bence. Hep böyle daha güzel de yapmışlar diye düşünüyorum. İşte gördüğünüz gibi UEFA Avrupa Ligleri. Futbol yaşamında birazcık daha değişik bir şey var. My Club. İlavelerde zaten antrenmanlar falan var ve ana ligimiz var. Şöyle söyleyeyim. Ana lige bir girdim baktım. Hiç maç yapmadım bu arada, hemen onu söyleyeyim. Ya gene pes 13'ün ana ligi bence daha güzel. Yani giriş ekranı falan. Yani pes 13'ün ana ligini gerçekten özlüyorum ve ben son 2 yıldan beri artık FIFA oynuyorum. Yani umarım o eski pes günlerini görebiliriz. Maçta demo da yapmıştım. Ya açıkçası çok da hoşuma gitmemişti. Neyse. Evet, hemen başlayalım şimdi maçımıza. Ne olsun, ne olsun, normal maç olsun ya. Açıkçası Chelsea olmak istiyorum ama ülkemizin, milli takımımızın maçını yapalım. Milli takımımızın bir yüzlerini falan görmüş oluruz hem de. Başka. Kimle yapalım? Haydi bakalım. İsviçre, Galler var, İsveç var, İspanya var. Portekiz yapalım. Evet, Portekiz yapalım. Evet, giriş ekranımız böyle. Mesela şimdi soldaki adam kim diyeceksiniz? Hemen bakalım. Diyeceğim ama kadromuzun Allah Allah. Hep mi böyle bu?
İlginç. İlginç. Evet, ben o zaman Chelsea olayım. Vallahi şu an şaşırdım ne yapacağımı. Vallahi ilginç. Acaba lisansı mı alınmadı ki? Her neyse. Yeni güzel Manchester United'da yapalım. Evet, bunda öyle bir sorun yoktur artık herhalde. Evet, Diego Costa. Evet, yok yok. Herhalde yani şahsen milli takımımızı öyle görmek istemiyordum. Bu da benim için PES'i biraz daha kötüleyen, yani kötülemiş oldu. Birazcık daha üzüldüm yani. Çok büyük kayıp mı? Hayır. Kadromuz güzel. Drogba. Drogba'mız da var. Lan Drogba ile başlayalım şu maça ya. Vallahi Drogba'yı çok seviyorum ben. Drogba ile başlayalım şu maça. Kaç dakika yapalım? Bir böyle tanıtım amaçlı olduğu için bir 5 dakika yapalım. Oo, artık 6-7 de oluyor. FIFA gibi. İyi olmuş bu. Uzatmalar olsun, penaltılar olsun. Hemen bir stadımızı seçelim. Ya niye az stat var ya? Ha, tamam. Manchester'ın olsun. Hava durumu güzel olsun ya. Güzel, normal olsun. Tamam. Hemen formalarımıza bakalım. Tamam, iki kişinin de aynı olsun. Ve maçımıza başlayalım. Ses konusuna gelecek olursak birazcık çok az kıstım.
This famously is known as the Theatre of Dreams. A very warm welcome to Old Trafford.
Evet.
I'm John Champion, and covering this game alongside me, someone who certainly knows a thing or two about playing at the top level, it's Jim Beglin.
Ha, gelişlerini göstermedi.
Yeah, thanks, John. Well, we have great expectation here today for both sets of players. I mean, this match really promises something good.
Evet, artık oyuncuların isimleri aşağıda yazıyor. Bu arada sesim çıkıyor mu bilmiyorum. Hafif bağırarak konuşacağım.
Azpilicueta.
Çünkü şu an taraftarlar inanılmaz derecede bağırıyor.
It's Drogba.
Bu konuda pes kendini geliştirmiş diyebilirim.
Tries to slide it past the defence.
Orta seviyede oynuyorum çünkü daha hiç oynamadım oyunu.
Schürrle. It's the ball. Well, to call that wayward would be being kind.
Güzel güzel.
He did so well to exploit the space down the middle there. That gave him a clean run through on the opposition goal.
O ne öyle ya, şeylerde ara yerlerde hafiften bir kasma oldu. Ama olsun.
The ball's with Rooney.
Ama PES 14'ten büyük derecede bir fark yok ya. Şu çimlere bakar mısınız? Bu arada en yüksek kalitede oynuyorum oyunu. Bu çim ne böyle ya valla.
Trying to make things happen there for his team, and it almost came off for him too.
Yani önceden FIFA 14 oynadığım zamanlar en güzel beni hayran bırakan şeyleriydi yani, çimleriydi.
Drogba. Schürrle.
Ah.
The cross met firmly. And that's not getting through.
Ah. Daha alışamadım ya. Bakın taraftarlar konusuna gelecek olursak, şimdi ben FIFA 15 oynuyorum.
And the ball goes out of play again.
FIFA 15 oynuyorum. Türk Spor Toto'da, hani Türkiye Ligi'nde yani taraftarlar çok sessiz. Yani o kadar müthiş derecede bir maç olmuyor. Ha, oyuncu değişikliklerinde yuhluyorlar. Ama şu an gerçekten taraftarlar arkada fena halde hissettiriyor maçı.
Rooney really has the confidence and skill to be able to hold a ball up like that until support arrives a little sooner.
Yani ama hayır yani bu oyunu çok daha iyi yapabilirlerdi ya.
Just maybe there he overdid it slightly and should have released it because the support was arriving quickly.
Olmamış yine yani. Ha, düzelme var.
Now, surely.
Kesinlikle düzel.
That is great goalkeeping.
Ah be. Ama yani FIFA 15 gerçekten daha iyi ya.
Drogba is an obvious threat in set plays now, and whoever's deployed to deal with him is in for quite a tough task.
Ha, ben de bu arada klavyeyle oynuyorum. O yüzden ayarlayamıyorum.
They've got to get it right.
Of of hadi.
Oh, he wasn't taking any chances there.
İşte hani öyle. Hani klavyeyle oynadığım için ayarlayamıyorum onu.
Cesc Fabregas.
Orta seviyede biraz fazla kolaymış ya.
Looking to cut inside. Lovely bit of skill.
Vur.
Cesc Fabregas. That is wayward.
He was in such a great position in front of goal, and you'd expect him to score from there, but somehow he missed it.
Ben yine PES 2013'ün çok daha iyi oyun olduğunu düşünüyorum. Yani PES 2015 bence çok daha iyi bir oyun.
If anyone's going to break the deadlock, then now would be a good time.
Ama oyuncuyu en azından durdurabiliyorsunuz mesela top sürerken. Yani PES 14'te bunu yapamıyordunuz. Ya PES 14 gerçekten kötüydü ya.
The opposition posing a few questions, but he's able to intercept.
PES 14 kötüydü yani.
Valencia. It's Rooney.
Eyvah.
Through ball over the top.
Drogba. Aha. Aha. Ara pas konusuna geleceksek de yani uf.
Hazard has it, and he's got space. And we've got a goal!
And grabbing that opening goal so close to half-time too affords them that extra little psychological edge.
Çok güzeldi ya.
And once one of your main men that's doing the damage, it Just grows the togetherness and it grows the spirit.
Ya mesela ben PES'in şöyle söyleyeyim.
Great cross in, made the rest easy.
Yüz konusunda, yüzleri benzetme konusunda kesinlikle PES daha iyi.
Well, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with that header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
Golü bir daha izleyelim. Ama yani yüzle yapılmıyor yani.
But that was beautifully met, it really was.
Maç oyunu bir yüzle olmuyor yani. Hani bunu PES ekibi de biliyordur, Konami ekibi. Hani yüz ne kadar güzel olursa olsun oyun oynanış kötü olduğu zaman olmaz. Ama oynanış bakımından PES kendini birazcık daha geliştirmiş ama FIFA'yı geçebilir mi? Merak konusu orası ve ben geçemeyeceğini düşünüyorum. FIFA'nın bu yıl daha da iyi olacağını düşünüyorum.
So we resume at 1-0.
Ama belki ileriki güncellemelerde oyunu düzeltirler mi?
Look, we know they're in control now, but they...
There is the referee's whistle to end the first half.
Orası ayrı bir konu. Evet, ilk yarımız 1-0 bitti.
Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline. The question is now, can they protect it?
Şu geçiş yerlerinde yani hani oyun falan durduğunda çok hafif bir kasma oldu ama umarım videoya da yansımaz.
More action and excitement to come in the next 45 minutes. The scoreline at the moment, 1-0.
Ben ne diyordum ha, pas konusunda mesela ara pas konusunda birazcık daha iyi PES ama gerçekçilik bakımından bence FIFA daha kolay.
Jonny Evans.
Mesela defansı çok rahat geçebiliyorsunuz ya gerçekten, ama FIFA'da öyle değil.
Valencia.
FIFA'da çalım falan yapamıyorsunuz ya. FIFA'da defans çok zor.
Darren Fletcher.
Gerçekten, hele bir de düşük takım alırsanız oldukça zor. Ya bakın hemen defansın arkasına attı topu adam.
The ball's over the line and it's a goal kick.
Kötü bir oyun değil. Yani şu an izlediğim şeylerle. Ya zaten bundan önce bir kere falan maç yaptım ha, ama demolarda. Full oyunuyla şu an bu benim ilk maçım.
Looking to carve open the defence.
Kötü bir oyun olduğunu söylemiyorum ama daha gelişmeli.
The keeper's got it.
Şu My Club özelliğini falan hiç bilmiyorum.
They've scored on the brink of half-time to make it 1-0.
Yani oyuncuların yanından çok daha rahat sıyrılıyorsunuz ya. O yüzden PES bana kolay bir oyun gibi geliyor.
Ball goes through. He's onside. Hazard. A header this time.
İşte.
And he makes absolutely no mistake.
Şurle
Two goals to the good and they're set fair.
Well, I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow he's worked the scoring position when it didn't seem on. It's really crafty business, that.
Now it's 2-0.
2-0.
Yeah, we've seen it before that 1-0 can be a fragile scoreline, but now that they have that extra cushion, two should be enough.
Eğer ki neyse bir oyuncu değiştirelim ya. Eğer ki videoyu beğendiyseniz, ya umarım sesim de çıkıyordur. Ben bile bile arkadaşlar sesi açık bıraktım. Hani sesin çıkmıyor falan derseniz, çünkü arkadaki o sesi duymanız için. Gerçekten hani güzel olmuş onlar.
Rooney.
Ama işte daha da iyi olabilirdi.
Now there's a chance to counter. Down the middle it goes.
Oo.
Manchester United have a free kick for that.
Kırmızı kart bile olabilir.
No doubt it's going to be a card, just a question of colour. Oh, it's red!
Terry, I'm sure, has a few things to say about it, but he'll need to watch his reaction.
İşte gerçi arkadan vurmuşum ya.
Otherwise, he'll be in even more trouble.
Çelme atmamışım ama 10 kişi kaldık ya, iyi mi şimdi?
Look, they've only got themselves to blame for having to resort to that. It was a combination
Oh,
Oh, and it's off
of poor concentration and communication that created the problem, and that was the only action they could take.
bir de gol yiyorduk. Hay sıçayım ben böyle şey ya. Al. Ha.
He tried going it alone, but without success. He's going on his own.
Aa, geçmedi ara pas.
Cahill tried to play it through.
Ya şu üstten yapmayı ben klavyede bir bulamadım ve
Timed his run perfectly, and I think he has every right to belittle him.
Superb from Rooney.
oyuna bir anda farkındaysanız tempo geldi ya.
That certainly made things interesting.
Geç ya, bu ne böyle? Şu üstten pas olayını çözemedim ben klavyede.
A resounding drive. Can't imagine it's getting any better than that.
Well, the technique generates the power in that situation, and once power is assured, any goalkeeper's up against it.
Kötü oynuyoruz ya. Vallahi maç böyle bitsin ya.
The difference is down to one.
Well, it was important they didn't get ahead of themselves and lose their discipline. This game plan could very well reward them with an equaliser.
Allah Allah.
Rooney. Oh, he's missed it.
<laughs> Ne oluyor ya?
I think he rushed that. He had a bit more time than he realised and could so easily have equalised there.
Bir an böyle harbi heyecan geldi yine.
Rooney. That won't worry the keeper.
Well, the defender was stuck to him like glue, but he got his effort away.
Yiyeceğiz ya böyle giderse.
It wasn't quite enough, though.
Dakika kaç? 82. Hadi ya. Şu ok olayını hiç sevmiyorum şu PES'te. 14'te getirdiler. Keşke getirmez olaylardı ya.
Oscar. Foul. Yes, referee's given it.
Oyunda yalnız tempo arttı, tansiyon arttı. <laughs> Her şey oldu yani. İşte şimdi ben bunu nasıl kullanacağım ya? Neyse. Şu şekil yapabiliyoruz mu? Ulan dur, yanlış bastık ya.
And the through ball is intercepted.
Neyse ha.
Played into space out wide.
Yetiş yetiş.
He's overhit that.
Ah be. Evet, büyük ihtimal 2-1 gibi biteceğini düşünüyorum ha, ama orası şey ne olur bilmem. Belki de gol yer miyiz? Yemez miyiz?
Flicks it over the top.
Aha.
Rooney. Rooney.
Aha lan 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 lan.
He's going after it.
Oh be. İşte.
Just a few more moments and this will all be over.
Gel bakalım şimdi sana bir çalım atalım. Güzel.
Full-time whistle within sight.
Hakem ha.
So there you have it, the final whistle.
Evet arkadaşlar.
Such a tight contest, and a great one at times, with neither side prepared to settle for a draw at any stage of the game.
Skorumuz 2-1. Şimdi evet bir çıkalım oyundan.
You know, it's a privilege to be part of a fabulous football match like that.
Bir şöyle Hazard seçilmiş.
That was a real rollercoaster ride for the fans.
Rövanş oyna değil ya, üst menüye git. Ha.
Evet, sesim duyuldu mu? Umarım duyulmuştur. Şimdi kötü bir oyun değil. Yani PES 14'ü ben ilk çıktığında hatta bilgisayarıma da yüklemiştim. Gerçekten çok kötüydü. Yani ilk kez bir PES'ten sıkıldım. Ama yani FIFA bence çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bence birazcık daha gelişirse FIFA'yı geçeceğini de düşünüyorum. Yani geçebilir yani ama FIFA'da tabii boş durmaz. O da geliştirir kendisini. O da var ama sonuç olarak işte hani menü bence gayet çok güzel yapmışlar menüyü. Yani FIFA gibi yapmışlar. Gayet güzel. Oynanış bakımından ben nedense PES'i daha kolay buluyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kuzenler ile oyun zamanının abone olun, yorum yapın, beğenin. Yani uğraşacağız işte hani bu kanalda. Bu kanalda ben de çok uğraşacağım. Evet, hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda Assassin's Creed var. Assassin's Creed'in tanıtımını falan yapmaya devam edeceğiz. Ve Unity'yi gerçekten çok merak ediyorum ama Unity'yi yani <laughs> çok olumsuz şeyler almış Unity. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Yani açıkçası birazcık böyle hevesim de kırıldı yani. Böyle merakım böyle gitti. Çünkü muhteşem bir fragmanı vardı yani Unity'nin. Çok beklentim var o oyundan. Daha onu almadım ama alacağım. Bir oynayacağım hani ben de sonra bir tanıtımını yapacağım. Ama onun videosunu çekmem çok uzun sürer gibime geliyor. Çünkü atması da biliyorsunuz zaten benim internetten hafif birazcık problemim var. Evet, herkese bir dakika, kapanışı güzel olmadı. Kuzenler ile oyun zamanını takip etmeye devam edin. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Herkese bay bay.